Dev gülleler şehrin surlarına doğru amansızca ateşlendi. Ne var ki topu tekrar ateşlemek üç değerli saat demekti. Bizans'ın surları tamir etmesi için yeterli üç saat. Savaş denizde devam etmeliydi. Haftalar savaşarak geçti. Osmanlılar hem karada hem de Haliç'te düşmanla burun buruna gelmekteydi. Nihayetinde ikinci Mehmet zamanın dolduğuna hükmetti. Son ve büyük bir hücum emri verdi. Mehter o gün ordunun gücü oldu, şehre savaş nameleriyle hücum edildi. Ve Ulubatlı Hasan Osmanlı sancağını kahramanca surlara dikti. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günüydü. İstanbul fethedilmişti. Şehir kapılarını Osmanlılar için açmıştı. İkinci Mehmet şehre beyaz atının üstünde giriş yaptı. O gün Fatih oldu Sultan Mehmet. Zamanın ve tarihin tozlu çarkını bir daha geri alınmayacak şekilde döndürdü. Büyük Osmanlı'nın başkent İstanbul'la zenginleşen şanlı tarihi Fatih'in fethiyle başlamış oldu. Fatih şehrin çok kültürlü, özgür yapısını korudu.
Atatürk'ün ifadesiyle dünyanın en civan mert milleti olduğumuzun ispatıydı bu. Şehir yirminci yüzyılda yaşadığı beş yıllık kuşatmadan Mustafa Kemal Atatürk'le kurtuluşa ve tüm zenginliğiyle Cumhuriyete erişti. Bugün İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yılını kutluyoruz. Biz bu şehri aziz kılan önderlerimiz ve kıymetli tarihi için sonsuz bir saygıyla gece gündüz çalışmaktan gurur duyuyoruz.